From where you are, you see the smoke start to arise where they play cards, and you walk over softly, moving past the guards. The stakes are getting higher, you can feel it in your heart. He calls your bluff. He is the ace you never thought he played that much. And now it's more than all his cards you want to touch. You'll never know if winning this could really be enough. Take a look beyond the moon, you see the stars.
Sevgili izleyiciler, Türkiye'nin en çok izlenen belgesel kanalı Yaban Televizyonu'nda bugün e, Arnavutköy Avcılık, Atıcılık ve Balıkçılık Kulübü'nün açılışındayız. E, Boğaz'da bildiğimiz Arnavutköy değil, bu Trakya'daki bir Arnavutköy. Hemen Büyükçekmece'nin arka tarafında. E, daha önceki yıllarda yani bir köy olan yer, şimdi gördüğüm kadarıyla devasa bir şehir olmuş. Şu anda buradaki kulübün açılışındayız.
Derneğimiz bin dokuz yüz seksen dört yılında birkaç bilinçli avcılık gönüllüsü abilerimiz tarafından kurulmuş olup bugün ise dört yüz on beş üyeli büyük bir aileye dönüşmüştür. Arnavutköy avcıları olarak arazi imkanlarımızın müsait olmasına karşın atış yapabilecek trap sket alanımızın olmayışı bizleri üzmektedir.
Bir hanımefendi, vekil adayımız Sayın Gülyan da, Gülay, Gülay Dalyan efendi, buyursunlar efendim.
Seste bir sorun mu var?
Ses geliyor mu?
Ee, size bir anımı anlatayım. Buna e, domuz kurşunu mu diyorlar, mermisi mi diyorlar. Eşim onu domuz mermisi doldurmuş. Bir gün sahaya çıktım, bir attım geri devrildim. Meğersem geri tepiyormuşum.
Ondan sonra öğrendik işte. Ama e, hakikaten e, avcılık çocukluğumdan beri bilirim. Babam ava giderdi, e, getirirdi. Annem kıyamazdı. Ama eğer ki devletin vermiş olduğu ölçümler dahilinde, tarihler dahilinde bu iş yapılıyorsa bu bir spordur. Zaten devlet bunu, hükümet bunu bilerek veriyor ve bunu bilerek yaptırtıyor. Dolayısıyla avcılık olsun, atıcılık olsun, bununla beraber su sporları gerçekten bir spor alanı. Saatlerce yürüyorsunuz, beyninizi dağıtıyorsunuz. Bu anlamda da ben sizi destekliyorum.
Derya Hanım, sizi ön tarafa alayım.
Hadi ya Allah.
Arkadaşlar bir saniye, bir saniye. Ee, ilçe başkanım, Kadın Kolları İlçe Başkanım da geliyor. Şöyle bir yer verelim arkadaşlar. Şöyle sıkışmaya çalışalım. Evet. Ya Allah, Bismillah. Hayırlı olsun inşallah.
From where you are, you see the smoke start to arise where they play cards, and you walk over softly, moving past the guards. The stakes are getting higher, you can feel it in your heart. He calls your bluff. He is the ace you never thought he played that much. And now it's more than all his cards you want to touch. You'll never know if winning this could really be enough. Take a look beyond the moon, you see the stars.
Arnavutköy'deyiz. Arnavutköy Avcılık, Atıcılık ve Balıkçılık Derneği'nin açılış törenindeydik. Yanımda e, bu güzel ilçenin e, belediye başkanı var. Şimdi kendisini size tanıtacağım. Bir kendinizi tanıtır mısınız?
Efendim teşekkür ediyorum. Ben Haşim Baltacı. Arnavutköy ilçemizin belediye başkanıyım. Aslen Trabzonluyum. Yaklaşık kırk bir kırk iki yıldır Arnavutköy'de ikamet ediyorum. Neredeyse doğma büyüme bu bölgenin e, bir vatandaşıyım, bir çocuğuyum. Şimdi geliştiğimiz, yetiştiğimiz ilçede hizmet etmeye gayret ediyoruz.
E, <laughs> çok teşekkür ediyoruz.
Sizlere de hoş geldiniz diyorum.
Ee, sevgili başkanım, şimdi e, bu Avcılık ve Atıcılık Derneği'ne geldiniz, açılışta bulundunuz, dostları sevindirdiniz ama bu arkadaşların sizlerden e, ufak bir talebi var. E, bu kadar avcının olduğu yerde bir atış poligonumuz yok diyorlar. Ne dersiniz?
E, olmalı derim. Ne diyeyim, mutlaka onu demek durumundayım. Yalnız e, bir programdaydı arkadaşlarımızla biz bu konuyu konuştuk. E, şu an uygun bir alan arıyoruz. Yani mülkiyet sorunu olmayan, E, ve aynı zamanda tabii bu atış poligonu olacağı için belli standartları ve güvenlik anlamında sorunun olmaması gereken bir yer olmalı. Bununla ilgili aslında bir araştırma yapıyor arkadaşlarımız. Biz dernek e, üyeleriyle başkanımızla da geçen görüştüğümüzde tekrar bana bunu hatırlattılar. Bu bizim artık verilmiş bir sözümüz.
Bana da hatırlattılar. Vallahi ben takipçisiyim. Siz herhalde bu konuda bir altyapı çalışması yapacaksınız.
Sizin elinize düştük mü takibi sıkı olur eminim ki yani. <laughs>
Bana da yakın. Ben de atışa geleceğim buralara da onun için.
Seve seve.
Ee, bir altyapı var mı? Bir çalışma var mı? Bir belirlenen alan var mı?
Yani şimdi bu alanın e, ayak altı olmaması gerekiyor. Güvenlik anlamında sorun teşkil etmeyecek bir alan olması gerekiyor. iki üç bölgede çalışıyoruz. Özellikle e, bazı yerlerimiz var. Orman e, arazisidir. Ormandan izin alınması gerekiyor. Mevzuat ona müsait olup olmadığını yine arkadaşlarımız bakıyor. Bir şekilde çözeceğiz. Yani var birkaç e, kafamızda rezerv alanımız var.
Çok iyi. Ee, bir de e, ilçe başkanıyla konuşalım.
Evet Ercan Bey.
Ee, Ercan Bey, sizi böyle bir alabilir miyim yanıma? Fark etmez. <laughs> Bir de sizden alalım bakalım.
Bu, bu futbolla ilgili arkadaşımıza futbolla ilgili sorular sormak lazım. O şu an amatör futbol oynamaya devam ediyor gene.
Öyle mi? E, futbolu da seviyoruz ama biliyorsunuz Türkiye'de her şey futbol üzerine kurulmuş. Biz birazcık da avcılık üzerine.
Maalesef. Esas bedene, ruha, akla faydalı bir spor avcılık.
Evet, Bursa'da gördünüz akşamleyin neler oldu.
Evet, evet maalesef, maalesef.
Avcılarda böyle şeyler olmuyor.
Çok şükür.
Sizi tanıyabilir miyim?
Ben Ercan Üner, A K Parti Arnavutköy İlçe Başkanıyım. Aslen Erzurumluyum. E, abim ne kadar e, futbola ilgili dese de ben bu derneğin de atıcılar kısmına üyeyim. Arkadaki tilkiyi de arkadaşım çekerse ben vurdum ve ben hediye ettim.
Ben pek inanmadım bu işe, bu tilkiyi vurduğunuza dair. Demin de öyle dediğinizde zil çaldılar. Bakın zil çaldı.
Aslında bu tilki vurulurken ben oradaydım.
Şimdi arkadaşımız gerçekten avcı olmuş, atmaya başlıyor.
Aslında bu tilki...
Bak gayet güzel yani.
Avcılı, avcılığın en güzel tarafı atmaktır biliyorsunuz. Peki size soralım. Ee, başkanım onayladı. Yani e, poligon konusunda onayı vermiş görünüyor. Siz ne diyorsunuz?
Yani e, abim bugüne kadar verdiği tüm sözleri tuttu. Böyle bir söz verdiyse mutlaka onu da tutacaktır. İnşallah hayırlı olur bölgeye.
Peki, çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için. Sağ olasınız. Efendim size de teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Sağ olun. Sevgili izleyiciler, şimdi Avcılık ve Atıcılık Derneği Başkanı, Arnavutköy Avcılık ve Atıcılık Derneği Başkanı ile birlikteyiz. Olcay, e, soyadın neydi?
Olcay Karabağ efendim.
Olcay Karabağ, e, tebrik ediyorum. Çok güzel bir kulüp açmışsınız. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Önce e, Yaban T V'nin de aramızda olması sebebiyle Yaban T V'ye çok teşekkürlerimizi sunuyorum. E, bizler bölgemizdeki avcıları bir araya getirmek istediğimiz için böyle e, güzel bir avcı derneğimiz olmasını istedik. E, başardığımıza da inanıyoruz. E, avcılığın yazılı ve yazılı olmayan kurallarını bölgemizdeki bütün avcıları bir araya toplayarak benimsetmek istiyoruz. Avcılık biliyorsunuz ki atasporumuz.
Her insan avcı olamaz. Avcının, avcıyım diyebilmenin ilk şartı da e, belirli bir kurallara uymaktır. E, her insan tüfek taşır ama avcı olamaz. Onun için de e, avcılığı en güzel şekilde inkişaf ettirmek görevimiz. Bu kadar diyorum.
Bu arada e, Olcay, belediye başkanı ve ilçe başkanı e, dostlarımızdan poligonla ilgili bir onay aldık ama burada top size düşüyor galiba. Biraz çalışmanız gerekiyor. Ne diyorsun?
Belediye başkanımızın e, kararlılığına inanıyoruz. Belediye başkanımız inşallah bize yardımcı olacak. Kendimiz de belediye başkanımızı seviyoruz. Gerçekten bize ilgi gösteriyor. E, katkılarını bekliyoruz bundan sonra efendim.
Peki, e, hayırlı olsun kulübün açılışı. Teşekkür ediyorum verdiğin bilgiler için.
Çok teşekkür ederim hepinize. E, bütün arkadaşlarımıza, üyelerimize, gelen misafirlerimize teşekkür ediyoruz. Saygılarımızı sunuyoruz. Sağ olun.
Sağ ol, teşekkürler. Sevgili izleyiciler, şimdi başkan yardımcısı Murat Seçkin'le birlikteyiz. Murat, e, hayırlı olsun kulübünüz.
Teşekkür ederim.
Neler yaptın anlat bakalım şimdiye kadar.
E, şimdiye kadar neler yaptık? E, şimdi daha önce bu kulübümüz e, arka taraflarda bir yerlerdeydi. Bunu ilçe olduktan sonra Arnavutköy ilçemize yakışacak bir kulüp e, kazandırmak istedik ve bunu genişlettik. E, üyelerimize hizmet için, e, yani burada hizmet yapmak için genişlettik.
Bu poligon işinden de gördüğüm kadarıyla belediye başkanı da ilçe başkanı da e, söz verdiler. Yardımcı olacaklarmış. Ne diyorsun?
İnşallah, yani belediye zaten desteklerini bize esirgemiyor. Sağ olsun Haşim Baltacı, işte Ercan Bey her türlü desteği vereceğini söylüyor. Bundan sonra bakacağız. Seçimler bittikten sonra da e, destekleri sürerse çalışmaya devam edecekler inşallah.
Çalışmaya. Peki, hayırlı olsun Murat.
Sağ ol Ali abicim, hoş geldiniz diye.
Sağ ol. Sevgili izleyiciler, Arnavutköy Avcılık ve Atıcılık e, Kulübü'nün açılışındaydık. Çok güzel, çok nezih bir kulüp olmuş. Belediye başkanları geldi, ilçe başkanları geldi. Burada bir sürü yetkili dostlar, avcılar, herkes buradaydı. Gelecek programlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın efendim. Hoşça kalın.
From where you are, you see the smoke start to arise where they play cards, and you walk over softly, moving past the guards. The stakes are getting higher, you can feel it in your heart. He calls your bluff. He is the ace you never thought he played that much. And now it's more than all his cards you want to touch. You'll never know if winning this could really be enough. Take a look beyond the moon, you see the stars.
Değerli